Merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben Nehir arkadaşlar. Brookhaven'a yeni bir güncelleme geldi. Neyse gidelim. Şimdi gidelim Brookhaven'ın yeni güncelleme evine. Arkadaşlar tam olarak e, yani kraliyet, yani saray gibi bir şey yapmış Brookhaven. Basbayağı bir saray. Neyse şuraya alacağım şimdilik. Aldım. Şimdi en sona kadar şey yapacağım. Bakın. Çok güzel bence. Böyle. Buranın gizli yerlerini araştıracağım, bulacağım. Videosunu çekeceğim arkadaşlar. Burada haberiniz olsun. Neyse arkadaşlar. E, buralarda böyle düş şey olmuş buralar. Eskimiş. Ama olsun. İyi. Yani iyi işte yani. Burada böyle su kötü işte. Neyse kapıyı açtık. Sonra arkadaşlar böyle oturma yeri var. Sonra böyle. Böyle. Sonra şuna basıyoruz. Bu çıkıyor. Burada kral oturuyor. Burada işte bilmiyorum işte oturuyorlar işte. Öyle. Sonra bu böyle şeyleri. Bence burada gizli yer var. Bak, bakın arkadaşlar içeri girilebiliyor. İlk olarak bu. Ama olsun. Burada gizli yerler varsa araştıracağım. Mümkün olduğunca. Yoksa da ben size söylerim işte öyle. Neyse devam edelim arkadaşlar. Burası da böyle. Ah şeyi gösteriyor. Ay, buralar ne kadar eskimiş gösteriyor. Burada merdiven altı bir yer var. Arkadaşlar çok iyi. Boyumu mu küçültsem? Yok uğraşmayayım ya. Böyle arayayım işte. Allah'ım yarabbim. Gidemiyorum. Evet burada bir şey var ama oyun izin vermiyor girmemize. Sonra burada da bir şey var. Allah'ım. Mahzen galiba bura. Böyle. Bu da böyle var. Burada şey yine yani balta gibi, yok balta değil. İşte böyle bir sopa. Adını unuttum çünkü. Sonra böyle yukarı çıkıyoruz. Böyle. Yani burada yemek masası var. Sonra burada da fırın var. Yemek hazırlama fırını. Sonra arkadaşlar böyle işte var. Öyle. Geziyoruz, geziyoruz hala. Biz ta şuradan indik. Nereden çıktık neyse. Devam edelim. Aşağı mı insek ya? Yukarı çıkayım yukarı. Çıktık yukarı. Yukarıda da böyle koridor. Sonra gidiyoruz. Burada odalar var. Farklı farklı odalar var. Sonra böyle rengi farklı şey, yatak takımları aynı. Böyle arkadaşlar. Sonra burası da şey böyle. Yani böyle.
Basbayağı böyle. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Daha da yukarı. Çatı varsa çatı. O çatı da var arkadaşlar. Çatı da mükmüş mük. Yani mük derken mükemmel demek. Böyle çıkıyoruz böyle. Bekçi vardı burada, bekçi. Yani güvenlik koruması. Böyle. Yani burada da bir şey var. Galiba. Oo. Bu şeydi ya. Bu herhalde bir ateş gibi ya da ateş de değil. Ateş galiba, evet. Sonra böyle, bilmiyorum, yanlış bilmiş de olabilirim. Bilme ihtimalim yüksek. Sonra burada var. Böyle kılıçlar var. Burada da şey var. İşte böyle var. Neyse. Böyle o da. Sonra böyle geçelim karşı tarafa. Karşı taraf da böyle. Farklı değil. Orası da. Yani öyle. Neyse, şimdi şurada bir tuşlar varmış. Fark ettim. Bakın. Değişecek mi? Oo, değişti. Arkadaşlar şimdi buradan yapıyoruz. Sabit tutturabilecek miyim? Ah be, kırmızıya denk geldi. Olmuyor arkadaşlar. Adamlar sizi kadar vurdum. Neyse. Ben bunu bırakmak istiyorum. Alayım. Allah Allah, bırakamıyorum ya. Neyse. Devam edelim. Böyle. Ay, evin arka kısmına düştük arkadaşlar. Evin gizli yeri varsa araştıracağım. Bilmiyorum yani, öyle. Daha yeni gördüm ben bunu şimdi. Öyle çok oynayamadım bu aralar. Oynayamadım yani basbaya. Neyse. Ee, şimdi buradan araba var mı bakacağım. Araba yoksa da yoksa da şey yani. Bilmiyorum. Öyle arkadaşlar. Ee, yani bu kadardı. Ee, böyle bu kadarmış. Ben de böyle fark ettim bu kadar olduğunu. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. <laughs>